Merhaba, ben Mine Yılmaz. Dergide genel yayın yönetmenliği yaptım bu dönem.
Merhaba, ben Mertcan Okut. Dergide editör ekibinde yer alıyorum.
Ben Ece Aslan, dergide editör ekibindeyim.
Merhaba, ben Abdullah Bıldır. İktisat Doktora birinci sınıf öğrencisiyim. Manevra'nın bu sayısında, yedinci sayısında Mizanpaj ekibinde yer aldım.
Beray Erçimen, dergide editör ekibinde yer alıyorum.
İsmim Nisa Nur Nacar, dergide editör ekibindeyim.
İsmim Emre.
İsmim ve dergide görevim.
soy ismim Öztürk. Bu sene dergide yayın koordinatörü olarak yer aldım.
İsmim Adem Yiğit Pehlivan, Manevra yedide editör ekibindeyim.
Özgü Özkan, dergide editördüm.
Bir buçuk senedir Genç Yazarlar Topluluğu'ndayım.
Ben hazırlık öğrencisiyim. Bu yüzden hem ODTÜ'de hem dergide hem de toplulukta ilk dönemdeyim.
Genç Yazarlara bu dönem katıldım.
ODTÜ'ye yeni başladım ve geldiğim gibi de Genç Yazarlara topluluğuna üye oldum ve bu devam ediyorum.
Genç Yazarlar'da ikinci yılımda olmak üzere e, aynı zamanda aktif olarak Y K'lık yapıyorum. Dergide de üçüncü dönemim.
Okulda ve dergide ilk dönemim.
Genç yazarlarla şu an aktif olarak tanışmam bir e, seneyi devir etti. Öncesinde bir dönem daha tanışmıştım fakat katılamamışlığım vardı.
Dönemin başından beri Genç Yazarlar Topluluğundayım.
iki bin yirmi üç sonbahar döneminin başında girdim dergiye.
Manevra yedi aslında bu dönem çok yeni bir ekiple yola çıkan bir sayı oldu. Diğer dönemki ekiplerimizde çok büyük değişiklikler oldu. Bu dönem yeni gelen arkadaşlarımız Manevra'ya taze bir kan getirdiler ve taze bir soluk kattılar. Bu dönemki dergimiz diğer sayılara nazaran görsel açıdan daha e, sadeleşmişken içerik olarak daha da her seferinde yükseliyor gibi hissediyorum açıkçası. E, ve ben bu dönemki dergiden de gayet memnunum. E, editör ekibimiz, mizanpaj ekibimiz gayet uyum içerisinde çalıştılar. Umarım dergiyi elinize aldığınızda o siz okuyucular olarak da aynı şeyleri hissedersiniz.
Ee, öncelikle hem çok eğlendiğimiz hem de çok emek verdiğimiz bir süreçti. Kendi adıma da farklı insanlarla tanıştığım, farklı sanatlar ve fikirler görüp bunlarla birlikte çalıştığım, kendime çok şey kattığım bir dönem.
Dergi süreci bizim için çok keyifli geçti bence. Böyle bir grup çalışması olarak sorumluluk almak ve böyle bir şeyin arka planında nasıl olduğunu deneyimlemek açısından çok güzeldi.
E, dergi süreci bulunduğum pozisyondan bahsedecek olursam içerisinde ekibe dahil olacak arkadaşların mülakatlarının ayarlanması, ekibi arkadaşları aldıktan sonra toplantı saatleri belir toplantı saatlerinin belirlenmesi ve e, gerektiği vakitlerde yazarlarla iletişime geçirecek olan iş dağılımlarının sürdürülmesi ve dağıtımı ile ilgili oldu.
Eee, süreç açıkçası beklediğimden bir tık daha yorucuydu ama bir o kadar da keyifliydi. O yüzden hani verdiği emeğin keyif karşılığını aldım diyebilirim. Çoğu konuda, eee, bazı şeyleri gözümde büyüttüğümü ve onları bir tık daha sadeleştiğini, daha da, eee, ferahladığını ve rahatladığını hissettim. Dolayısıyla bu yönden benim için, eee, yenileyici bir tecrübe oldu diyebilirim.
Dergi süreci her zamanki gibi çok keyifliydi. Bu sefer yeni arkadaşlar da eklendi ve daha da büyüdük. Bu da eserler üzerine daha farklı fikirlerin e, gelişmesine neden oldu ve bence çok daha iyi oldu. Her zamanki gibi güzel, e, eğlenceli bir süreçti.
E, dergide editör olduğum için eserlerin seçimi ve düzenlenmesiyle uğraşıyorum. Ardından mizanpaj ekibine gönderiyoruz ve bu iki ekibin işbirliği içerisinde ilerliyor süreç. Daha sonrasında e, dergi çıkmadan önce son düzenlemeleri hallediyoruz ve e, sonuç olarak dergi bir on kişinin emeğinin ürünü olmuş oluyor.
Dergi süreci aslında gayet sistematik bir şekilde ilerledi. Yazılar toplandı, editörler tarafından seçildi. Sonra biz bunları bir konteks içerisine oturtturup bir tasarım hazırladık. Ve bu tasarım sonucunda da nihai ürünü ortaya çıkarmış olduk.
Dergi, editör ve mizanpaj ekibimizin kolektif olarak hep beraber e, gönüllülük esasına dayalı olarak yoğun bir şekilde çalıştığı bir süreç yaşadık.
Dergi süreci işte ilk başta bir herkesten böyle eserler topladık. Sonra kendi aramızda toplantı yaparak bunların hepsini teker teker konuştuk. Çok uzun bir toplantı oldu. Bunları konuştuk ve işte seçeceğimiz eserlere karar verdik ve bundan sonra işte geri dönüşler başladı. Yazarlara geri dönüşler yaptık. Bu da biraz heyecanlıydı böyle mesaj atmak birilerine işte oldu veya olmadı şeklinde ama işte e, herkesin yardımıyla daha kolay oldu. Ondan sonra da işte yayın dönemine gireceğiz. Öyle.
Manevra ODTÜ için e, bence çok değerli bir yapım. E, daha çok duyurulması gereken, daha çok e, öğrenciler tarafından bence katkıda bulunulması gereken bir yapı. Çünkü Manevra ODTÜ öğrencilerin, ODTÜ öğrencilerinin oluşturduğu çok somut bir edebi örnek ve bizden geriye kalan en somut örneklerden birisi bu. Özellikle bir topluluk bazında gelişiyor olması, ODTÜ'nün geçmiş tarihine baktığımızda gayet kolay erişebileceğimiz, o dönemki öğrencilerin kafasından neler geçtiklerini, o dönemki öğrencilerde esen edebi rüzgarları anlayabilmemiz için çok iyi bir örnek olduğunu düşünüyorum. Ve Manevra'nın ODTÜ'ye bu yönden çok şey kattığını da fark ettim.
Manevra ODTÜ'lülere kendi fikrini ve sanatını paylaşma ve buna bir geri dönüt alma e, şansını sunuyor. Bunun yanında da e, dergi kültürünü e, çok güzel bir şekilde devam ettiriyor ODTÜ'de ve burada e, buna benzer başka bir platform daha yok.
Manevra, genç yazarların farklı bölümlerden, farklı stillerden insanların buluştuğu ve e, eserlerini sergilediği bir yer. Bu yüzden çok değerli olduğunu düşünüyorum. Böyle bir çatı altında buluşmamızın çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Manevra, e, bir önceki seçkide şey demiştim.
E, yazarların kendi sanat baloncuklarında e, bulunabilecekleri bir alan yaratıyor diye. Şimdi onun da ötesinde artık öyle bir yere geldik ki diye düşünüyorum ifade konusunda. E, bunun da ötesinde insanlar artık nefes alacakları tek alanı yaratıyor. Hani o artık bizim için bir şey değil, bir fazlalık değil, bir ihtiyaç haline geldi. Bir lüks değil artık edebiyat yani artık edebiyat bir ihtiyaç. Şu yüzden bir ihtiyaç çünkü insanların kendilerini ifade organları kalmadı artık yani hani bu ifade organlarında kendi ifadelerini icra ettikleri vakit başına gelenler belli. Kendilerini tanıtmaya yer aradıkları zaman ne kadar az temsil edildikleri belli. Dolayısıyla bir lüks, bir ihtiyaçtan artık, pardon bir lüksten artık bir ihtiyaca döndü. Manevra da bu yönüyle yazarlara bu kendi e, damarlarını, şah damarlarını atabilecekleri bir yer sağlıyor diyebilirim. Bu raddeye geldi yani.
Yazmayı seven insanlar için teşvik edici bir yönü olduğunu düşünüyorum. Özellikle bunu kariyer olarak da gör- görmek isteyen insanlar için belki de ilk adım dergiye eser yollamak, bu kültürü benimsemek ve devam ettirmek. Yani çok kıymetli olduğunu düşünüyorum bu açıdan.
Manevra insanların eserlerini ve fikirlerini özgürce ulaştırabildikleri basit bir kaynak ve bunu yaparken ODTÜ'nün ruhunda olduğu gibi bağımsız bir şekilde yapıyor bence. Aynı zamanda sadece ODTÜ öğrencilerin eserlerini içeriyor ve bize ODTÜ'den çıkabilecek yazar, şair ve onların eserlerini tanıma fırsatı sunmuş oluyor.
Manevra ODTÜ için aynı zamanda benim için hele özellikle genç ve amatör yazarların çok fazla okunma imkanı bulamadığı ülkemizde yazarların kendilerini ifade etmek için kullanabilecekleri bir ortam oluşturduğunu düşünüyorum. Manevra bence böyle güzel ve önemli bir misyona sahip.
Manevra, ODTÜ gibi teknik bir üniversitede e, ODTÜ'nün sadece matematiğe, mühendisliğe dayalı olmadığını, sosyal ve beşeri bilimleri de içerdiğini bir gösteren yaşam belirtisi diyebilirim. Ben de bu yüzden dönemin başından beri Manevra yedide Genç Yazarlar Topluluğundayım.
E, Manevra ODTÜ için çok e, çeşitli işte herkesten böyle bir sürü eser topluyoruz ve e, bizim gibi işte çok farklı görüşleri ve beyinleri olan bir işte editör ekibinin elinden geçiyor. Bu yüzden çok farklı görüşler, çok farklı işte yazılar ortaya çıkmış oluyor. Bu yüzden bu çeşitliliği yansıtmak da bence çok önemli. Bu yüzden Manevra ODTÜ için işte bu çeşitli görüşlerin yansıtılabileceği güzel bir ortam.